Eşime neden baktın tartışması kameralar önünde cinayetle bitti. Zonguldak'ta bir tekel büfesinin önünde çıkan sözlü tartışma eşime neden baktın iddiasıyla bıçaklı saldırıya ve cinayete dönüştü. Cem Çakı herkesin gözleri önünde yirmi sekiz yaşındaki Murat Yangun'u defalarca bıçakladı. Güvenlik kamerası görüntülerinde saldırganın soğukkanlı bir şekilde belini yokladığı, ardından aniden bıçağını çıkararak Murat Yangun'un göğüs ve boyun bölgesine saldırdığı net şekilde görülüyor. Cinayeti durdurmaya çalışan tekel büfesi işletmecisi de kolundan yaralanarak saldırının bir diğer mağduru oldu. Ağır yaralanan Murat Yangun, kanlar içinde bir araca binerek hastaneye ulaşmaya çalıştı. Ancak kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olayın ardından polis ekiplerine teslim olan Cem Çakı'nın daha önce sekiz ayrı suç kaydının bulunduğu ortaya çıktı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Cinayete kurban giden Murat Yangun'un henüz dört ay önce evlendiği öğrenilirken bugün düzenlenen cenaze töreninde acı ve öfke bir aradaydı. Yoğun kalabalık nedeniyle cami avlusu yetersiz kalırken cenaze namazı yolda kılındı.